Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Türkiye'ye geleceklerdi. Amerika Birleşik Devletleri üslerini vurdular. Değerli izleyenler, ilerleyen günlerde Türkiye'ye gelmesi beklenen Taliban güçlerinin Kabil hükümetiyle Amerika Birleşik Devletleri arasında anlaşmazlığı devam ediyor. Taliban güçlerinin Amerika Birleşik Devletleri'ne ait bazı üsleri vurduğu bildirildi. Taliban'ın Afganistan'da Amerika Birleşik Devletleri güçlerinin konuşlu bulunduğu bazı üsleri ve merkezleri roketlerle hedef aldığı bildirildi. Yerel kaynakların aktardığı bilgilere göre Taliban, uzun süredir anlaşmayı ihlal etmekle suçladığı Amerika Birleşik Devletleri'ne ait merkezlere saldırılar düzenlemeye başladı. Bu kapsamdaki ilk saldırı, ülkenin doğusundaki Host ilinde sivillere yönelik saldırılara karşılık olarak gerçekleştirilmişti. Host ili merkezinde Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin de konuşlu olduğu eski hava üssüne 30 Mart'ta düzenlenen saldırılar, Doha Anlaşması sonrası Taliban'ın resmen üstlendiği ilk saldırı niteliğindeydi. Bu kapsamdaki ikinci saldırı ise dün ülkenin güneyindeki Kandahar ilinde meydana geldi. Taliban, Kandahar Uluslararası Havalimanı'nda Amerika Birleşik Devletleri güçlerine ait üsleri çok sayıda roketle hedef aldı. Hareket tarafından yapılan açıklamada, saldırıların Kandahar ilinin Argandab ilçesinde düzenlenen saldırılara karşılık olarak gerçekleştirildiği ifade edildi. Taliban sözcüsü Zebiullah Mücahit tarafından yapılan açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri'nin ismi doğrudan geçmezken şerli düşman sözleri yer aldı.